Diyelim hayatındaki narsist annen, baban veya eşin değil de kayınvaliden veya kayınpederinse olaylar nasıl gelişir ve neden öyle geliştiği gibi gelişir? İşte bugün bu konuyla alakalı burada gerçekleşen olayları ve altında yatan psikolojik nedenleri dört adımda ele alacağım. Bu meselenin anlaşılması böyle bir sorunla karşı karşıya olan bir insanın yaşadığı sorunların kaynağına inebilmesi için çok önemlidir. Zaten bir sorun karşısında teşhisi doğru koyduktan sonra yapman gereken şeyler netleşir ve bu sayede, ki en önemlisi de bu, çare olmayacak şeylerle ne vaktini harcarsın ne de enerjini tüketirsin. Bizim de amacımız zamanımızı ve enerjimizi doğru kullanarak sorunlara elimizden geldiği kadar çözüm odaklı yaklaşım sergilemektir. Şimdi öncelikle böyle bir durumda olan bir insan kayınvalidesine veya kayınpederine gösterdiği sevgi, saygı ve samimiyet eğer kabul görmeyip karşılıksız kalırsa, hatta bir tık daha ileriye gideyim, yaptığı şeylerin karşılığında düşmanlık görürse yaşadıklarına bir türlü anlam veremez. Yani niye kabul görmüyorum? Ya da gösterdiğim sevgi neden nefretle karşılanıyor? Neticede muhabbet denilen şey karşılıklı değil midir? Yoksa ben mi samimiyetsizim diye yeri gelir insan kendini bile sorgular. Tamam, bazı insanlar sevgisini açık bir şekilde gösteremeyebiliyor, ona bir şey diyemeyiz. Ama sevgisini gösteremiyor diye illa düşmanlık mı yapmak zorunda? Ya da her şey bir tarafa, daha henüz tanımadan, hatta tanımaya çalışmadan bu ön yargı, bu nefret neden? İşte bu gibi sorular bu durumda olan insanın zihnini sürekli meşgul eder, hatta kemirir durur. Tabii bir de şu var, burada yaşadığın sorunlar ya da anlam veremediğin şeyler bunlarla da sınırlı kalmıyor. Bir de bütün bunların yanında seni bir türlü anlamayan, hatta belki anlamak için gayret bile göstermeyen bir eşin olacak. Bu olayda insanın en çok ağrına giden kısım da bu oluyor zaten. Neden bana inanmıyor veya güvenmiyor? Yalan mı konuşuyorum? İşte bunların hepsine değineceğim inşallah. Şimdi gelelim birinci adıma. Evleneceğin kişinin ailesiyle tanışma faslı. İlk görüşmeler. Tabi başta her şey yolunda gibi görünse de adını koyamadığın bazı şeylerin yolunda gitmediğini seziyorsun. Yani ortada bir ilgisizlik var ama öyle bir ilgisizlik ki ne bana karşı ilgisiz kaldılar diyebiliyorsun ne de bana karşı ilgiliydiler diyebiliyorsun. Yani sanki nötr bir ortam varmış gibi geliyor sana. Halbuki o ailenin damadı veya gelini olacaksın. Yani az veya çok bir değer katacaksın. İşte katacağın o değere karşı normalde bir ilgi olmalı. İşte o ilgi yok.
Ya da tuhaf tuhaf bakışlara maruz kalıyorsun ve birçoğu burada olup bitene bir türlü anlam veremiyor. Acaba bir yerde bir hatam mı oldu veyahut da yanlış bir şey mi söyledim fark etmeden diye kendini sorgularsın. Ve burada ne kadar neşeli bir insan olursan ol, o ortam seni frenleyip enerjini tüketecektir. Bunu net bir şekilde hissedeceksin. Peki neden? Neden böyle bir muameleye maruz kalıyorsun? Bunu anlamak için bu aile yapısına biraz daha yakından bakmalıyız. Şimdi böyle bir ailede narsist olan anne veya baba tarafından ailenin her bir ferdine bir rol biçilmiştir. Ve aile fertleri kendilerine biçilen o rolü mükemmel bir şekilde oynamak zorunda, başka çareleri yok. Aksi halde cezalandırılırlar. İlgili videoyu ekranda yansıtacağım. Bu ise senin için şu anlama geliyor. Öyle bir yapının içerisine adım atıyorsun ki o yapının içerisindeki taşları yerinden oynatamazsın. Oynatmak şöyle dursun, onlara dokunduğun an bile o yapı yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor ve sen böyle bir yapıya ait olan bir taşı alıyorsun veya yerinden oynatıyorsun. Tamam, bunu belki kasıtlı bir şekilde veya onlara inat olsun diye yapmıyorsun. Olması gerekeni yapıyorsun. Fakat onlar bu olayı böyle değerlendirmiyorlar. Sen onların gözünde o aileye bir bozguncu olarak giriyorsun. Gelelim ikinci adıma. Varlığınla temeli olmayan ve aynı zamanda aşırı hassas ve kırılgan olan o yapıyı çökertiyorsun. Nasıl mı? Şimdi narsist anne veya baba çocuklarını sağlıklı ve hayalleri olan bir birey olarak görmezler. Onlar çocuklarını bir nesne gibi görürler. Ve bir nesne sadece amacına hizmet etmeli, başka bir görevi olamaz. Dolayısıyla evlendiğin kişinin evlenmeden önce tek bir tane gayesi veya sorumluluğu vardı. O da sisteme hizmet etmek, onu ayakta tutmak. Şimdi seninle evlendikten sonra haliyle sana karşı sorumlulukları da olacak. Peki bunları yerine getirebilmek için yoktan zaman ve enerji mi üretecek bu insan? Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Var olandan sana ayıracak. Peki bu ne demek oluyor? Narsist olan anne veya babanın hayal dünyasını ayakta tutabilmesi için gerekli olan enerjinin azalmasına neden oluyor ki bu da o dünyanın yıkılmasına sebep oluyor. İşte bu yüzden seni istemiyor ve isteyemez de zaten. Bunu da basit bir kıskançlıkla karıştırmayın. Burada ciddi bir haset var. İlgili videoyu ekranda yansıtıyorum tekrar. Hele bir de o ailenin altın çocuğunu aldıysan vay senin haline. Çünkü bilhassa onun üzerinden birçok emellerini gerçekleştiriyordu. Artık onu gerçekleştiremeyecek.
Peki kardeşlerin neden sana karşı tavır sergiliyorlar? Sistem çökünce narsistik öfke körükleniyor. İşte o öfkeden korunabilmek için narsist ebeveynden yana taraflarını açık bir şekilde ifade etmek zorundalar. Aksi halde onlar da o öfkeden nasiplerini alacaklar ki bunun ne anlama geldiğini onlar çok iyi bildikleri için bunu asla istemezler. Ve burada çok önemli bir nokta daha var. Çok acı bir gerçek bu. Böyle bir ailenin içerisindeki kardeşler her ne kadar dayanışma içerisindeymiş gibi görünseler bile, buna kendileri inansalar bile birbirlerini gerçek manada sevmiyorlar, sevemiyorlar. Çünkü kimin ne zaman hangi hatasından dolayı sistemin çökmesiyle beraber narsistik öfke patlamasıyla karşı karşıya kalacaklarını bilmediklerinden dolayı birbirlerine potansiyel düşman gözüyle bakıyorlar. İşte bundan dolayı da o kardeşler birbirlerine karşı adını koyamadıkları bir öfke, hatta bir nefret duygusu besliyorlar. Gelelim üçüncü adıma. Sistemin çökmesiyle beraber narsist anne veya baba artık kontrolünü kaybetmeye başlıyor. Yani senden önce bir düzen vardı, o senin gelmenle beraber yıkıldı. Şimdi bu cezalandırılmalı. Ve burada şunu görüyoruz. Narsist kendi düzeninden başka bir düzen tanımıyor. Yani sen kimsin orada kendi düzenini kurmaya çalışıyorsun? Sen önce bir haddini bil. Seni tanımıyor bile. Onun kurduğu sistemde senin yaptıkların cezalandırılmalı ve burada sana karşı her cepheden saldırıya geçiyor. Örneğin oğluyla baş başayken hiç iyi görmüyorum sizi ya, yoksa sürekli kavga mı ediyorsunuz? Bak onu sakın üzme. Ama seninle yalnızken Allah'ın belası nereden girdin hayatımıza? Ya da akrabalara seninle alakalı olur olmadık şeyleri anlatır. E sen de bayramlarda veya büyük aile buluşmalarında daha hiç tanışma fırsatını bile bulamadığın akrabaların tuhaf tuhaf bakışlarına maruz kalıyorsun. Yani sana tabiri caizse istenmediğini hissettiriyorlar. Ve sen buna anlam veremiyorsun tabii. Dördüncü adımda ise kontrolü kaybettikçe sana olan öfkesi kabarıyor. Öfke kabardıkça saldırı da çirkefleşiyor. Ve artık gizliden gizliye değil alenen saldırıya geçiyor. Tabii bu alenen saldırıya geçmeden önce kendi haklılığını ispatladığı bir zemin oluşturuyor. İşte ben hep onun iyiliğini istedim, iyi olmasını istedim, beni hiç anlamadı. Halbuki seninle baş başa iken sürekli içindeki nefreti kusuyordu. Ama buna kimse şahit olmadığı için kimse inanmıyor. Dolayısıyla orada seni mağlup olacağın bir ringe çekmeye çalışıyor. İşte o ringe çıkmamalısın. Çünkü o ringde herkes manipüle edildiğinden dolayı seyircilerinden tut ta hakemine kadar herkes sana karşı. Sen orada yenileceksin.
E hocam hiçbir şey yapmayacak mıyım? Hayır, doğru olanı yapacaksın. Peki doğru olan ne? Şimdi doğru olanı yapabilmen için kabullenmen gereken bazı şeyler var. Onlardan biri bu işin zorluğu. Eğer böyle bir durumdaysan işin zor. Bunu kabullen. İkinci nokta ise burada Allah'tan başka kimseye güvenmemelisin. Kimseye bel bağlamamalısın. Eşime de mi hocam? Asıl eşine. Niye biliyor musun? Çünkü o, o sistemin içerisinde yetişti. Ona göre anormal bir şey yok ki. Örneğin sen olmadığında senin dedikodun yapılması gayet normal. Öyle gördü çünkü. Ve işin en can alıcı noktası ne biliyor musun? Eşin yıllarca kendisine yapılan haksızlığı henüz anlamamışken sana yapılan haksızlığı nasıl fark etsin? Bunu ondan bekleyemezsin. Ha, bekleyeceğin zaman gelecek ama onun zeminini de senin hazırlaman gerekiyor. Aksi halde boşuna beklersin. Ve burada asla yapmaman gereken şey ne biliyor musun? Böyle bir insanın değirmenine su taşımak. Bunu nasıl yapıyorsun? Baş başa iken sana söylediği veya sana yaptığı şeyleri gidip eşine anlatarak. Sen sadece bunları eşine anlatmakla kalmıyorsun. Eşin sana inanmayınca ona aynı zamanda öfkeleniyorsun. Öfkelendikçe de eşin sana karşı kulaklarını tıkayacak. Peki kayınvaliden bilmiyor mu bunların böyle olacağını? Biliyor da sıkıştırıyor. Ve bu gibi durumlarda narsistler insanın haksızlığa karşı haykırma ihtiyacını kullanıyor. Sen de gidiyorsun bu haksızlığı eşine anlatıyorsun. Eşin de gidiyor annesine soruyor. Annesi ise ona başka sana başka anlatıyor. Ve sizi birbirinize sokuyor. Sonra da kurtarıcı gibi gelip aranızı düzeltiyor. Ortam tam sakinleşmek üzereyken yine seni kışkırtmaya başlıyor. Derken bu döngü böyle işliyor. Ve sen bu çarkın işlemesi için farkında olmadan böylece üzerine düşeni yapmış oluyorsun. Ve burada oynanan başka bir oyun daha var. Şimdi narsist kaynanan diyelim, içinde kahraman olduğu o eski sistem çöktü ya, onu siz evlenerek çökerttiniz. O da sizin kendinize ait kurduğunuz yeni düzenin kahramanı olmak istiyor ve oluyor. Bunu da nasıl yapıyor? Aranızı bozarak yaparak, bozarak yaparak egosunu böyle tatmin ediyor. Yani anlayacağın burada da bir intikam var yine. Allah başa vermesin. Peki ne yapabilirsin? İlk etapta bu döngüyü saf dışı bırakmalısın. Bunu da nasıl yapabilirsin? Şimdi kaynanan seni kışkırtıyor mu? Onunla yaşadığın artık her neyse onu git bir kuyuya anlat, bir taşa anlat. Yetmedi aç ellerini Yaradan'a anlat. Ama asla kaynananı tanıyan hiç kimseye anlatma. Hele ki eşine hiç anlatma.
Onu devreye sokacağın zaman gelecek ama şimdi değil. Bu sana ilk etapta pasif bir hamle gibi gelebilir ama öyle değil işte. Sadece bu hamleyle bile elde edebileceğin şeyleri sana söyleyeyim. Birincisi, kayınvalidenin evliliğinize müdahale edebilmesi için gerekli olan zeminin oluşmasına engel olarak onun oyununu bozuyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Artık evliliğinize müdahale edip istediği gibi aranızı bozup düzeltemeyecek. Yani bu düzende senin yaptıklarına yer yok demiş oluyorsun. İkincisi, eşine karşı sürekli haksızlığa uğrayan, derdini anlatamayan, anlaşılamayan bir insan konumundan çıkıyorsun. Bu çok önemli çünkü eşin artık seni ciddiye alıp dinlemeye başlayacak. Üçüncüsü, normalde eşin işin aslını öğrenmek için kaynanana gitmesi gerekirken kaynanan artık eşine gelmeye başlayacak. Söylesene, bir şey söyledi mi sana? Yine ileri geri konuştun mu benim hakkımda? O söylemiştir de sen söylemiyorsun bana. Orada oluşacak olan o baskıyı hissediyor musun? Yani normalde senin uyguladığın baskıyı artık annesi ona uygulamaya başlayacak. Bu senin için ne anlama geliyor? Normalde eşin sana karşı tıkadığı kulağı artık annesine karşı tıkamaya başlayacak. Çünkü bir erkek bu tarz baskılara hiç gelemez. Hemen kulağını tıkar. Dördüncüsü ki en önemlisi, sen bu tavrını yani sükunetini muhafaza ettikçe kayınvaliden küplere binerek daha da çok hata yapmaya başlayacak. Hataların çoğalmasıyla da senin ikinci hamlen kolaylaşacak. Tabi burada sana karşı uyguladığı mobbingin dozajı artacak. Buna hazırlıklı olmalısın ama dozaj arttıkça hata payı da artacak. İkinci hamlede ise bir türlü yolunu bulup sana artık kulak veren eşinin, kayınvalidenin seni kışkırtmalarına şahit olmasını sağlamalısın. Kendisi şahit olacak. Ve burada da önemli bir nokta var. Hedefine ulaşmak için planladığın artık her neyse eşinin bile haberi olmamalı. Yoksa eşin gider bunu annesine anlatabilir. Uyuyanları uyandırırsın, hamlen boşa gider. Gelişmeler herkes için sürpriz olmalı. Tabii bunu kabullenmek eşin için çok zor olacaktır. Çünkü dünyası yıkılacak. Bu yüzden ona toparlanması için biraz zaman tanırsın. Ama ondan sonra artık gereği neyse onu bekleyebilirsin. Burada şöyle bir soru da insanın aklına gelebilir. Acaba kayınım evlendikten sonra kayınvalidem benimle uğraşmaktan vazgeçip yeni gelinle uğraşmaya başlar mı? Asla. Dedik ya, narsist kendisini ve kendi ailesini mükemmel kabul ediyor.
İşte seninle yaşadığı sıkıntılarda sorunun senden kaynaklandığını herkese ispatlamak için ona çok farklı davranacak. Hatta şunu bile söyleyebilirim. Bu gibi durumlarda böyle bir kayınvalide battı balık yan gider mantığıyla hareket ederek bir sonraki gelinle kuracağı ilişkilerde hata yapmamak için seni kobay olarak bile kullanabilir. Dolayısıyla böyle bir beklentiye kesinlikle girmemelisin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.